Bu gücü tanıyorsunuz. Bu güç, elektronik ve sistem entegrasyonu alanında katma değeri yüksek, yenilikçi, çevre dostu ve güvenilir çözümler sunan yerli ve milli bir marka. Bu güç, Türkiye'nin teknolojik alanda dışa bağımlılığını azaltan, halkına gurur veren en büyük teknoloji şirketi. Bu güç, Türkiye'nin teknoloji üssü ASELSAN. Türkiye'yi geleceğe hazırlamak ve ülkemizin teknoloji alanında dışa bağımlılığını azaltmak hedeflerimiz doğrultusunda var gücümüzle çalışıyoruz. Yürüttüğümüz projeler ile Türkiye'nin raylı sistem alanındaki ihtiyaçlarını da karşılamayı hedefliyoruz. Bu kapsamda üç yıl süren Ar-Ge çalışmalarımızın sonunda COBALT adını verdiğimiz ve ülkemiz için bir ilk olan yeni nesil yerli ve milli sinyalizasyon sistemini geliştirdik. Diğer tüm sistemlerin en iyi özelliklerini taşıyan, sürücüsüz, tam otomatik haberleşme tabanlı metro sinyalizasyon sistemi olan Kobalt'ı ülkemizdeki işletme ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde en son teknolojiyle tasarladık ve bu alanda yurt dışına bağımlılığı ortadan kaldırdık. Avrupa'nın en büyük havalimanını dünyanın en güzel şehrine ulaştıracak olan İstanbul Havalimanı Gayrettepe Metro Hattı projesinde alanında uzman iki yüzden fazla mühendis ve teknisyen ile Kobalt'ın tasarım, saha kurulum ve test faaliyetlerini iki bin yirmi yılında imzalanan sözleşme çerçevesinde icra ediyoruz. dokuz istasyondan oluşan otuz yedi kilometre uzunluğa ve yüz seksen saniye sefer aralığına sahip İstanbul Havalimanı Gayrettepe Metro Hattı projesinde kullanım kolaylığı, sürücüsüz tam otomatik kullanım, istenen işletme sıklığına göre uyarlanabilen dinamik planlama, hızlı ve kolay arıza teşhisi, yüksek enerji verimliliği, bakım arayüzleri, hassas duruş gibi birçok özellik sunuyoruz. Donanım, yazılım ve sistem bileşenleri tamamen yerli ekosistemle üretilen COBALT, bütüncül bir emniyet için hat boyu ve araçüstü sistemlerden oluşuyor. Araçüstü sinyalizasyon sistemi, trenin güvenli olarak seyrini, istasyonlarda durmasını ve kapıların yönetimini sağlıyor. Tren kontrol ve denetim yazılımı olan A T S, kullanıcı deneyimi ve arayüz tasarımıyla öne çıkıyor. Hat üzerinde opsiyonel olarak kullanılabilen akustik sensör teknolojisi Midas R ile ise hattın ilave güvenliği ve önleyici bakım faaliyetleri sağlanabiliyor. ASELSAN olarak biz teknolojiyi sadece kullanan değil, üreten bir ülke konumunda yer almamız için durdurak demeden çalışıyor, imzaladığımız sözleşmeler çerçevesinde Gayrettepe İstanbul Havalimanı Metro Projesi'nin devamı olan Halkalı İstanbul Havalimanı ve Gebze Darıca Metro projelerinde de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Milli Sinyalizasyon Sistemi ile ülkemizin teknoloji alanındaki bağımsızlığı için büyük bir adımla raylarda ASELSAN imzasını atıyoruz.
ASELSAN.